Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Çuhadaroğlu Metal hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Hissemizin grafiğini açtık. Grafikte nereye geldik? beşinci iki bin yirmi üç yılının beşinci ayının en dip noktasına geldik ve bugüne kadarki en yüksek zirvesine cetvelimizin ucunu götürdük ve gördüğümüz şey şu. iki yüz doksan bir gün içerisinde hissemiz yüzde yüz kırk sekiz oranında yükseliş göstermiş. Geçtik, kapattık bunu. Daha sonra geldik hissemizin, e, endeksimizin son yükselişe başladığı tarih olan onuncu ayın on beşinde cetvelimizin ucunu koyduk ve ne yaptık? Bugüne kadarki en yüksek seviyesine geldik. yetmiş iki gün içerisinde yüzde elli sekiz oranında yükseliş yaptığını gördük. Şimdi iki tane durum var. Birincisi, rally döneminde maalesef hissemiz gereken performansı gösterememiş, az yükselmiş. Fakat son üç aylık içerisi, üç aylık zaman dilimi içerisinde, e, endeksimiz yükselirken bu endeks üstü bir yükseliş göstermiş. E, yani son zamanlardaki durumu gayet iyi. Fakat ne yapıyor hissemiz? Bir sinyal veriyor. Sat sinyalini Ocak ayının sekizinde veriyor. O sinyalle birlikte hissemiz ne kadar düşmüş bakalım. Zirveden geldiği nokta yüzde on dört seviyesinde. Yani eksi yüzde on dört hissemiz düşmüş maalesef. Şimdi son sinyalden sonra bir alım sinyali emaresi var mı? Normalde dün, yani yirmi üç Ocak tarihinde bu emare gerçekleşmiş fakat yukarıda tutunamamış. yirmi yedi virgül yirmi bir seviyesine çıkmış, orada tutunamamış. Orada kalmış olsaydı bir al sinyali oluşacaktı ve hissemiz yukarıya yönelmiş diyebilecektik. Fakat aşağıya tekrar indiğinden dolayı henüz bu sinyal gerçekleşmemiş. Tabi indikatörümüzün bir tanesi, e, Ocak ayının yirmi birinde bir alım sinyali veriyor. O sinyalden itibaren hisseye girmiş iseniz bir problem yok. Yine, e, girmiş olduğunuz seviyedesiniz. Hissemiz yatayda seyrediyor şu anda. İlerleyen günlerde tekrar bakacağız. Eğer yirmi dört virgül elli beşin altına inip biraz da hacimli bir şekilde aşağıda kalırsa, özellikle yirmi üç virgül elli beş elli altı seviyesine kadar inerse, e, düşüşümüz daha da derinleşecek diyebiliriz. O seviyeyi tekrar vermek istiyorum. Evet, yüz yirmi üç virgül altmış seviyesinin altına inecek olup orada da günü kapatırsa hissemizdeki düşüş derinleşebilir. Onun haricinde yükseliş emaresi için ne bekliyoruz? Hissemizin bir yirmi altı T L seviyesine falan gelmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Hissemizin bilançosunu açtığımız zaman satışlardaki güzel bir yükseliş bulunmakta. Net dönem karımız sıkıntılı olsa da iyileşme var. FAVÖK'te de bir iyileşme durumu söz konusu. Fakat çeyreklikte e, yatayda seyrediyor satışlarımız. Son üç bilanço açıklamasındaki veri de birbirine yakın diyebiliriz. FAVÖK'te hafif düzelme var çeyreklik bazda bakacak olursak. Çeyreklik net karda da sanki e, hissemiz üç aydan üç aya kar ediyormuş gibi böyle garip yukarı aşağıya zikzaklar çizen bir grafik yapısı karşımızda duruyor. Son bilançoda da ne olmuş? Aşağıya düşmüş. Yani bilançomuz ne iyi ne kötü, orta halli bir bilanço. F K değerini maalesef göremiyoruz. Evet, hissemizle alakalı söyleyebileceklerimiz bu kadar. Endeksimiz aşağıya doğru gidiyor. Kanalımıza abone olmayan varsa aranızda abone olabilirler. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.